Gökyüzünü kızıla boyuyor adeta. Nedir durum, son durum, son bilgiler Özlem Pirim?
Fuat Kozluklu, biz Antalya'nın Gündoğmuş ilçesinden, ilçe girişindeki Senir Mahallesi'nden karşınızdayız. Marmaris'ten muhabir arkadaşım Bülent Güler hava durumuna ilişkin de notlarını aktardı. Orada rüzgarın hızını hala kesmeden sürdürdüğünü söyledi. Antalya'da ise şu dakikalarda bulunduğum noktada hava sıcaklığı 34 derece, nem oranı %28'ler seviyesindeki bu günlerdir aslında 10'lar 15'ler seviyesindeki neme göre oldukça iyi bir nem oranı ama dediğim gibi 6 gündür çok düşük neme göre. Rüzgarın hızı ise saatte 8 kilometre. Rüzgar Marmaris'te hızını sürdürürken yayın yapmakta olduğumuz bu noktada hızını kesmiş durumda. Bu işte belki de gecenin şu dakikalarında en azından sevindirici bir haber. Aslında burada bizler havayı kokluyoruz. Yangın da havayı kokluyor. Yangını Türkiye'de kimin çıkarttığı, elbette nasıl çıktığı bir taraftan soruşturulurken ve merak edilirken yangını yönetense aslında hava koşulları Fuat Kozluklu. Antalya özelinde bakacak olursak oldukça sıcak bir hava, mevsim normallerinin çok üzerinde. Rüzgar çok güçlü ve nem oranı çok düşük. Kuzeyli Poyraz maalesef yangının kontrol altına alınmasını güçleştirdi. 28 Temmuz'da Manavgat ilçesinde, ki turistik bir ilçe burası, 4 noktada eş zamanlı öğle saatlerinde yangın çıktı. 106 mahalleli Manavgat'ın 37 mahallesi alevlere teslim oldu. Karadan ve havadan müdahale yapılmasına rağmen maalesef Manavgat'ta yangın kontrol altına alınmış değil. Bir son dakika bilgisi verelim. Manavgat'ın bazı mahalleleri tahliye edildi. Kızıldağ mahallesi de bu akşam tahliye edildi yangın sebebiyle. Manavgat'ın çeşitli noktalarında devam ederken yangın Gündoğmuş ilçesinde de birkaç gündür aslında etkiliydi dağlarda. İlçenin farklı mahallelerine gelmesi söz konusuydu. O mahalleler boşaltılmıştı. Ancak bugün ciddi anlamda rüzgarın etkisiyle yangın ilçeyi tehdit etti. Akşam üzeri saat 17 sularında ilçe tahliye edildi, boşaltıldı. Kadınlar, çocuklar ve yaşlılar buradan güvenli noktalara gönderildi. Erkekler kaldı ve yol boyunca arabalarında gece sabahlayacaklar ve yangına aslında bir noktada Nöbet tutacak Gündoğmuş'ta yaşayan erkekler. Havadan müdahale evet yapıldı. 15'ten sonra ciddi anlamda burada alevler gökyüzünü kapladı. İlçe tehdit altındaydı. İlçeye yaklaşmaması için havadan çok yoğun bir müdahale söz konusu oldu. Yangın söndürme uçakları ve helikopterleriyle birlikte. Havanın kararmasıyla birlikte havadan müdahale kesildi ve ilçeye de yangının inmesi önlendi. Bazı platformlarda, haber sitelerinde Gündoğmuş'taki yangının kontrol altına alındığı bilgisi var. Ancak bunu şöyle düzeltmek mümkün. Kontrol altına alındı demek doğru olmayacak. İlçeye gelmesi yangının önlenmiş oldu hava müdahalesiyle. Yani risk hala devam ediyor. Kameraman arkadaşım Sait Ersan ekranlarınıza getiriyor. Alevleri görüyoruz Senir Mahallesi'nde ve etrafı yerleşim alanları var. Güvenlik güçleri burada nöbet tutuyor. Vatandaşlar nöbet tutuyor. Yerleşim yerlerine yangının sıçramaması için aslında bir anlamda da dua ediliyor ve rüzgarın hızını arttırmaması bekleniyor. Karadan müdahale güçlükle yapılıyor ancak arazözler ve su tankerleri yangına müdahalesini erişebildiği noktaya kadar sürdürüyor.